Merhaba arkadaşlar. Kıvanç gelin arabasını süsledi. Çıktı dolaşmaya. Yanında kedi çocuk var. Kertenkele çocuk. Bir de örümcek adam. Merhaba Kıvanç. <laughs> Anneciğim. Gelin arabanı süsledin mi? Aferin sana ya. Hadi gel bakalım. Çok güzel değil mi anneciğim?
Evet. Aa, kertenkele.
Arkadaşlarının ismi ne Kıvanç?
Kertenkele bu da örnek adam.
Duymadık ama ya.
Bunun adı kertenkele, bunun adı örnek adam.
Ne yapıyorsun orada? Bu tarafa da git şimdi. <laughs> Bana çiçek mi kopardın?
Evet.
Ama koparma, ben istemiyorum onları. Teşekkür ederim. Bir daha koparma, tamam mı anneciğim? İnip skuterına binecek mi? Binmeyecek mi? Koşacak mı burada? Dön şimdi bu tarafa. <laughs> Dikkat et, ayağın kaymasın. Hadi gel şimdi bu tarafa. Kıvanç koşuyor. <laughs>
Ben kendim tutuyorum.
Evet. Hadi gel bu tarafa şimdi. <laughs>
Benim çok uzakta kaldı.
Evet, çok uzakta kaldı skuterumuz. Binecek mi şimdi skuterına?
Evet.
Hadi gel binelim ya.
Zaten şuraya gelme.
<laughs> Ama uçuyor, rüzgar var.
Gelme kertenkele.
<laughs> Hadi sür bakalım.
Yok yok. Ben geliyorum.
Açılın yoldan. Kim geliyor?
Ben geliyorum.
Ben geliyorum. Kıvanç geliyor.
Aa, gidelim.
Düşme, dikkat et.
Geliyorum. Arılar duruyorlar.
Evet anneciğim.
Ben de duruyorum.
Sen de dur. Aferin ya.
Arılar.
Bak öğrendin artık.
Kırmızı geldiler.
Kertenkele çocuk da uçuyor. Örümcek adam da. Onlara dur bir de yakından bakalım ya. Ters dönmüşler ya. Örümcek adam da gözüküyor.
Başarılı.
Evet. <laughs> Çok güzel ya. Arabamıza bağladık. Kertenkele çocuk da örümcek adamı.
Bunu kapatın bir de bunları bağladık.
Evet. Bağlamasaydık uçarlardı.
Evet.
Scooter keyfi.
Ah. Sağ.
Çarptık. Toz.
Sol.
<laughs>
Ayna sağ. Sol. Orada ne var?
Ne var? <laughs>
Sen oğlum.
Hadi dön. Aferin sana be. Kendin kurtuldun. Geri geri geldin. Şimdi git ileriye. Çevir direksiyonu biraz daha.
Hayır. Ne?